Arkadaşlar merhaba. Koronavirüs salgısı nedeniyle ara verdiğimiz eğitimimize bir süre bu şekilde uzaktan devam edeceğiz. Koronavirüs salgını maalesef tüm dünyayı ile birlikte ülkemizi de tehdit ediyor. Lütfen yazılı ve görsel basında, sosyal medyada, kamu spotlarıyla bize iletilen, öğretilen 14 kuralına, el hijyenine, dışarıya çıkmama kuralına uymaya çalışalım. Sevdiklerimiz için, kendimiz için hijyene çok dikkat edelim. Evet, sizler için zor bir süreç evde kalmak ama yine dediğim gibi sağlığımız için, sevdiklerimiz için, onlarla daha uzun süre keyifli vakitler geçirebilmek için bu süreci, sıkıntılı, zor süreci atlatmaya çalışacağız. Umarım kısa sürede en az kayıpla bu süreci atlatabiliriz. Dersimize canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması konusunda en baştan başlayacağım. Biz bu konuya giriş yapmıştık ama en son işlediğimizden beri yaklaşık bir 10-15 gün geçtiği için en baştan üniteyi anlatacağım. Hem sizlerin hatırlaması için de iyi olacağını düşünüyorum. Canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması, canlıların akrabalık derecelerine, benzerlik ya da farklılıklarına göre gruplandırılmasına sınıflandırma diyoruz. Sistematik canlıların tanımlanmasını, adlandırılmasını, sınıflandırılmasını inceleyen bilim dalıdır. Sınıflandırma bilimi olan sistematik, canlının özelliklerini belirler, canlının ait olduğu grubu tespit eder, canlıları bilimsel olarak adlandırır. Peki sınıflandırmanın önemi nedir? Amacı nedir? Canlılar sınıflandırılmasa ne olur diye sorduğumuzda canlıları gruplandırarak doğanın anlaşılmasını kolaylaştırırız. Canlıların ayırt edilebileceği düzenli bir sistem oluştururuz. Bilim insanları arasında ortak bir dil oluşur ve kargaşa önlenir. Biyolojik çeşitliliği ve türlerin dünya üzerindeki dağılımını anlarız. Ekolojik ve ekonomik kaynakları tespit ederiz. Bunlar canlıların sınıflandırılmasının amacıdır. Dünya tarihi boyunca birçok tür ortaya çıkmış, büyük bir kısmının günümüze kadar soyu tükenmiştir. Bazılarına sadece fosil kayıtlardan ulaşılabilen türlerle birlikte yaşayan türlere ait bilgiler ancak sınıflandırma ile mümkündür. İki çeşit sınıflandırma görürüz. Bunlardan ilki suni, yapay ya da ampirik sınıflandırma dediğimiz Aristo tarafından yapılan sınıflandırmadır. Aristo canlıları ilk olarak bitkiler ve hayvanlar diye ikiye ayırmıştır. Sonra bitkileri otlar, çalılar, ağaçlar, hayvanları ise suda yaşayanlar, karada yaşayanlar, havada yaşayanlar şeklinde sınıflandırmıştır. Şimdi sınıflandırma bize basit gibi görünse de Aristo'nun yaşadığı dönem ve o dönemin teknolojik koşulları düşünüldüğünde geçerli bir sınıflandırma yaptığını anlamış oluruz. Suni sınıflandırmada analog organlar dikkate alınır. Analog organ kökenleri farklı, işlevleri ve görevleri aynı olan organlardır. Örnek verdiğimizde balık yüzgeci ve balina yüzgeci ya da yarasa kanadı ve sinek kanadı. Baktığımızda ikisi de kanat, ikisi de yüzmeyi sağlıyor ama yapı olarak birbirinden tamamen farklılar. Diğer bir sınıflandırma ise doğal yani filogenetik sınıflandırmadır. Bu sınıflandırmada genetik benzerlik, embriyonik gelişim benzerliği, DNA benzerlikleri, anatomik ve fizyolojik benzerlikler, protein benzerliği, organların köken benzerlikleri gibi kriterler dikkate alınır. Doğal sınıflandırmada en çok dikkat edilen kriter ise homolog organlardır. Homolog organ kökenleri aynı, görevleri aynı ya da farklı organlardır. İnsan kolu, balina yüzgeci, yarasa kanadı, atın ön ayakları bakıldığında hepsi birbirinden farklı görevlere sahip organlar ama anatomik ve fizyolojik yapılarına baktığımızda benzer olduğunu görüyoruz. Doğal sınıflandırma Linne tarafından yapılmıştır. Linne sınıflandırma yaparken John Ray'in geliştirdiği tür kavramını dikkate almıştır. John Ray sınıflandırmada değişmeyen ve temel birimin tür olduğunu söylemiştir. Linne Doğa Sistemi adlı eserinde canlıları tür, cins ve takım kategorilerini kullanarak sınıflandırmış. Ayrıca ilk defa türler için ikili adlandırma yöntemini kullanmıştır. Mikroskobun keşfiyle önce tek hücreli canlılar keşfedilmiş, sonrasında prokaryot ve ökaryot hücre kavramları açıklanmış, sonrasında mantarlar tanımlanmış ve son olarak RNA analizleriyle arkeler tanımlanmıştır. Böylece günümüzde kullanılan 6 alemli sınıflandırma sistemine geçilmiştir. Sınıflandırma birimlerine baktığımızda belirli bir düzene göre sınırlanmış, belirli özellikler taşıyan, buna göre adlandırılan sınıflandırma birimlerine kategori denir. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem sınıflandırma kategorileridir.
Bu sıralama soru çözerken önemlidir. Benzer türler bir araya gelerek cinsleri, cinsler bir araya gelerek familyayı, familyalar takımı, takımlar sınıfı şeklinde ilerler. Sıralamayı öğrenmek ya da aklımızda kalması için Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı cümlesindeki kelimelerin baş harflerine dikkat edersek kategorilerin baş harflerini veriyor. Buradan aklımızda tutabiliriz. Türden aleme doğru gidildikçe neler oluyor? Bir örnek vermişiz. Hayvanlar alemi, omurgalılar şubesi, memeliler sınıfı, etçiller takımı, kedigiller ailesi, kedi, felis cinsi, felis tigris türünü örnek olarak verdik. Şimdi türden aleme doğru, yani Felis tigris'ten hayvanlar alemine doğru gidildikçe neler olur? Birey sayısı artar. Hayvanlar alemi tüm hayvanları kapsadığı için birey sayısı artar. Ama ortak özellik, gen benzerliği, protein ve enzim benzerliği, akrabalık dereceleri azalır. Çeşitlilik artar. Tür nedir peki? Tür, ortak atadan gelen, yapı ve görev bakımından benzer özellikler taşıyan, çiftleştiklerinde verimli, kısır olmayan döller oluşturan canlılara tür denir. Türler ikili adlandırma yöntemiyle isimlendirilir. Birinci isim cins adı, ikinci isim tanımlayıcı, ikisi birden tür adını verir. Tür adı yazılırken cins adı büyük harfle başlarken tanımlayıcı küçük harfle başlar. Cins ve tür adları italik ya da altı çizili şekilde yazılır. Örnekte 6 tane canlı yazmışız. Bu canlıların Latince isimlerini ezberlemek zorunda değiliz, bilmek zorunda değiliz. Sadece neye dikkat edeceğiz? Burada birbirinden farklı 6 tane ikili adlandırma yapıldığına göre 6 farklı tür var. Peki kaç cins var? Bunu nasıl söyleriz? İlk isim cins adını veriyordu. Bakıyorum Felis, Capra, Canis ve Pinus olmak üzere 4 farklı cins adı var. 6 farklı tür, 4 farklı cins adı var. Peki bu canlılardan hangileri yakın akraba? Bize akrabalık derecesi olarak cins adları yardımcı olur. Felis, Felis. İki tane Felis var. Felis tigris ve Felis domesticus. Bunun dışında Pinus nigra, Pinus alba. İki tane de burada cins adları aynı olan canlı var. Bu nedenle 1 ve 2 yakın akraba, 5 ve 6 yakın akraba derim. Peki domesticus yani ikinci isim tanımlayıcıların aynı olması bir şey ifade etmiyor mu? Felis domesticus ve Capra domesticus. Hayır. Tanımlayıcı ad sınıflandırma için herhangi bir bilgi vermez. Akrabalık derecesi hakkında yorum yapamayız tanımlayıcı ada bakarak. Biz canlıları bakteriler, arkeler, protista, fungi, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere 6 grupta inceliyoruz. Bakteri ve arkeler prokaryot, protista, fungi, bitkiler ve hayvanlar ise ökaryot canlılardır. Bunları hücre konusunda öğrenmiştik. Hatırlayalım. Prokaryot, çekirdek zarı ve zarlı organelleri olmayan ilkel hücrelerdi. Zaten sadece bakteri ve arkeleri buna örnek veriyorduk ve bu canlılar tek hücreliydi. Ökaryot ise çekirdek zarı ve zarlı organelleri olan gelişmiş hücrelerdi. Bu canlılar protista gibi tek hücreli, fungi, bitki ve hayvan gibi çok hücreli olabiliyordu. Bakterilerle başlıyoruz canlıları incelemeye. Bakteriler biraz önce de söylediğimiz gibi tek hücreli ve prokaryot canlılar. Zarla çevrili çekirdek ve zarlı organelleri bulunmuyor. Halkasal bir DNA'ya sahipler. DNA sitoplazmada dağınık halde bulunuyor. Bu bölgeye çekirdek bölgesi deniliyor. Sitoplazmada ayrıca protein sentezini sağlayan ribozom organeli var. Ribozom prokaryot canlılarda bulunabiliyor çünkü o zarsız bir organel. Hücre zarı karbonhidrat, yağ, proteinden oluşan bir zar. Üzerinde peptidoglikan yapıda hücre duvarı bulunuyor. Ayrıca hastalık yapan türlerde kapsül denilen artı bir yapı daha bulunuyor. Hücre zarından pilus denilen uzantıları görüyoruz. Bu küçük uzantılar bakterilerin bir yüzeye ya da birbirlerine tutunmasını sağlıyor. Kamçı aktif hareket etmeyi sağlıyor. Mezozom denilen hücre zarının içeriye doğru kıvrılmasıyla oluşan yapı oksijenli solunum yapan bakterilerde var. Plazmit küçük halkasal DNA parçaları. Bakterilerin sınıflandırılması şekline, üremesine, gram boyanmasına, beslenmesine ve solunumlarına göre yapılır. İlk olarak şekillerine baktığımızda bakteriler yuvarlak, çubuk, virgül ya da spiral şeklinde olabilir. Gram boyanmalarına baktığımızda Gram bu çalışmayı yapan bilim adamının adı. Bir boya kullanıyor, mor renkli bir boya.
Bakterilerin bir kısmının mor görünürken bir kısmının boyanın rengi mor olmasına rağmen pembe olduğunu görüyor. Bu fark hücre duvarı yapısının farklılığından kaynaklanıyor. Mor görünenlerin hücre duvarı daha kalın, bu nedenle boyayı içine hapsediyor ama hücre duvarı ince olanlar pembe görünüyor. Çünkü boyanın canlının içinden geçip gitmesine neden oluyor. Bu nedenle pembe görünüyorlar. Mor görünenlere, yani boyayla boyananlara gram pozitif, boyanmayanlara gram negatif diyerek bir sınıflandırma yapmış bu bilim adamı. Biz bakterileri beslenmelerine göre ototrof ve heterotrof diye ayırt ederiz. Ototrof beslenme, inorganik maddelerden organik besin sentezleyebilen canlılara verilen özellik. Ototrof beslenme iki şekilde oluyor. Fotoototrof ve kemoototrof. Fotoototrof, fotosentez yapan, ışık enerjisiyle inorganik maddelerden organik madde sentezleyen bakteriler için kullanırız. Bu bakteriler de fotosentez yaptıkları için klorofil bulundururlar deriz. Kemoototroflar ise kimyasal enerjiyle organik besin sentezi yaparlar. Biz bu olaya kemosentez deriz. Kemosentez için klorofil gerekmez. Heterotrof beslenme ise ihtiyacı olan besinleri dışarıdan hazır alan bakteriler için kullanırız. Saprofit ve parazit olmak üzere iki grupta karşımıza çıkarlar. Saprofit bakteri, çürükçül ya da ayrıştırıcı bakteriler dediğimiz grup, ölü organik atıkları parçalarlar. Bu canlıların sindirim enzimleri oldukça gelişmiştir. Çünkü hücre dışına salgıladıkları sindirim enzimleriyle ölü organik atıkları parçalarlar, oluşan monomerleri hücreye alırlar ve bunları enerji elde etmek için hücre solunumunda kullanırlar. Parazitler ise sindirim enzimleri gelişmemiş canlılar, dolayısıyla hazır sindirilmiş besinleri tüketirler. Hastalık yapan parazit bakterilere patojen bakteri denir. Bakterileri üremelerine göre eşeysiz ve eşeyli olarak ikiye ayırırız. Eşeysiz üreme tek bir atadan üreme demektir. Bakterilerde ikiye bölünme şeklinde gerçekleşir ve bakteriler 20 dakikada bir bölünerek çok hızlı bir sayıca artış gösterirler. Eşeyli üreme ise konjugasyon denilen özel bir üreme yöntemiyle gerçekleşir. İki bakteri yan yana gelir, aralarında bir sitoplazmik köprü kurulur. Birinden diğerine plazmit aktarımı gerçekleşir. Aslında sayıca artış yoktur ama bir bakterinin genetik yapısı değiştiği için, DNA yapısı değiştiği için eşeyli üreme kabul edilir.
Solunumlarına göre baktığımızda bakterilere ya da oksijen ihtiyaçlarına göre baktığımızda zorunlu aerob, zorunlu anaerob, geçici aerob, geçici anaerob olarak sınıflandırırız. Zorunlu aerob demek sadece oksijenli solunum yapanlar, oksijen bulunan ortamda yaşayabilen canlılardır. Zorunlu anaerob, oksijensiz solunum yapan, oksijenli ortamlarda yaşayamayan, oksijenin zehir etkisi yaptığı canlılardır. Geçici aerob, oksijenli solunum yapıyor ama oksijensiz de yapabiliyor. Geçici anaerob aslında oksijensiz yapıyor ama oksijen varlığında da yaşayabiliyor. Biz geçici aerob ve anaerob bakterilere fakültatif bakteriler de deriz. Yani hem oksijenli hem oksijensiz solunum yapabilen canlılar deriz. Endospor dediğimizde endospor bakterilerin olumsuz koşullarında kendilerini korumak için oluşturdukları özel bir yapıdır. Endospor bir üreme şekli değil, bakterinin kendini olumsuz koşullara karşı garantiye aldığı bir yapıdır. Peki nasıl oluyor? Ortam koşulları kötüleştiğinde DNA kopyalanıyor. DNA'nın etrafı kalın dayanıklı bir duvarla çevrileniyor. Su miktarı azaltılıp metabolizma yavaşlatılıyor. Bakteri zarar görse dahi, hücre zarı, hücre duvarı zarar görse dahi endospor varlığını sürdürüyor. Ve koşullar normale döndüğünde endospor su alarak metabolizmasını tekrar hızlandırıyor. Tekrar hatırlatayım. Sorularda çünkü karşımıza çıkıyor. Endospor bir üreme şekli değildir. Olumsuz koşullara dayanma türüdür. Bakterilerin biyolojik ve ekonomik anlamda ne gibi bir önemi var? Fotosentetik bakteriler fotosentez için gerekli. Atmosferi oksijen anlamında çok zenginleştiriyor. Azot bağlayıcı bakteriler topraktaki azotun bitkilere geçmesini sağlıyor. Ayrıştırıcı bakteriler ölü organik atıkları parçalıyor. Biyolojik mücadelede bakteriden yararlanır. Antibiyotik hormon üretiminde yine bakteriden yararlanır. Yoğurt, sütten yoğurt mayalanması, sütten peynir mayalanması bakteriler sayesinde gerçekleşir. Ayrıca mutualist ya da yararlı bakterilerimiz var. Mesela insanların sindirim sisteminde yaşayan B ve K vitamini sentezleyen bakteriler var. Yine otçul hayvanların sindirim sisteminde yaşayan selüloz sindirici bakteriler var. Bunlar yararlı bakteriler olarak karşımıza çıkıyor. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.